Buyur kardeşim.
Ya motor yolda kaldı da sana zahmet beni eve kadar bıraksan ben sana taksi ücretini versem.
Anlamadım.
Motorum diyorum arızalandı da beni eve bıraksan sana taksi parası versem.
Eve mi bırakacağım seni?
Ha?
Eve mi bırakacağım seni?
Evet.
Motorun ne olacak?
Ya burada kalsın, arkadaşlara haber verdim, onlar gelip alacaklar.
Yani kardeşim alacağım da ne bileyim yani üstünde bir şey var mı yok mu? Hani
Vallahi üstünde bir şey yok abi ya. Evet.
paketin falan yok mu? Çalışmıyor musun sen?
Cüzdan, sigara, anahtar, başka bir şey yok abi.
Çalışıyor musun şu anda sen?
Çalışıyorum da yapacak bir şey yok ya.
Paket var mı üstünde?
Var.
Nereye gidiyor paket?
Mehmetbyhc Sözmen'de. Ben de Mehmetbyhc Sözmen'de oturuyorum da.
Tamam al paketini de bırakalım, eve bırakayım sonra seni.
Vallahi.
Ben de trenci oturuyorum.
Taksi ücreti abi. Vereyim parasını ya.
Ya parayı siktir et gel sen. Paketini al ama. Yalnız benim şu alta koyabiliriz paketi, olur mu? İşin görülsün en azından.
Sağ ol abi, Allah razı olsun ya.
Rica ederim kardeşim, ne demek ya. Yalnız kitle de ne olur ne olmaz şey yapmasınlar. Eldivenin var mı?
Var var cebimde.
İyi tamam, tak, şey yaparsın. Takarsın yola giderken. Telefonunu aldın mı?
Aldım aldım ben de abi, sağ ol.
Rica ederim kardeşim, ne demek ya. Bizler bugünler için varız. Sen de motorcusun.
Tamam.
Ben de ben sana bir şey söyleyeyim.
Motorcu kardeşliği abi çok güçlü.
Ben de Trendyol'da çalıştım dört yıl falan.
Allah Allah.
Ya çekilecek çile değil abi. Ben dört beş yıl esnaf kuryelik yaptım. Kurtulduğum için o kadar mutluyum ki. Yani aslında bırakmadım.
Neden bıraktın abi?
Ee, sistemi